Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın bisikletime aynalı. Bugün onu süreceğiz. Melek ablacığım.
Evet, hadi otur bakalım.
Ama şu aşağıya kadar süreceğiz.
Hadi pedalları çevirsen. Hı, bas pedalları ileri.
Arkadaşlar gidiyor bu direkt.
Bas pedallarını. Hah, aferin.
Pedal, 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 pedal.
Aferin. Aferin, bas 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 sürekli.
Eskiden hiç yapamıyorum.
Yeni aldın çünkü. Yeni öğreniyorsun.
Ay bekleyin.
Bas bas. Hı, buradan dönelim. Hadi. Hop.
Aa. Oha.
Bas pedallara. Bas bas bas. Bas.
Solunu da verdi bu ara.
Aferin.
Bir durun, bir durun, bir şey göstereceğim.
Evet. Ha.
Bakın.
Evet, çok güzel sulu.
Hadi bakalım. Bas pedallara.
Üstünde de prenses yazıyor. Herhalde prenseslerin bu.
Evet.
Bas pedala, bas bas bas.
Heh, ileriye doğru çevir pedalları.
Aferin. Hah, yönünü de kendin ayarla. Böyle düz düz. Hadi.
Bekleyelim ilk önce oraya geleceğiz ya.
Hadi bas bas pedallara.
Bloklara bak.
Bak ne çabuk öğrendin.
Melek ablam arkamda.
Efendim. Hadi bas. Sevdin mi bisikletini?
Hadi hızlı sür bakalım. Hızlı sürebilecek mi?
Evet, hadi hızlı hızlı yap. <laughs> Dur,
Allah.
<laughs>
birden olmaz. Yap yap yap.
<laughs>
Annene de gösterelim Rana yapabildiğini.
Anne.
Dur ileride annem. Sür hadi bas.
Evet, çok yakışmış bisiklet sana. Sen de bisiklete.
Ay.
Bak tırtıklı yollara geldik. Bas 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 bas.
Anlat Rana, duygularını alalım.
Ayaklarını da bas, hem konuş hem yap. İleri geri ileri. Heh, aferin.
Ben bilmiyorum.
Sevinçli misin?
Ben hiçbir şey paylaşmıyorum.
<laughs> Niye?
Ayaklarını yap ama ben sürmeyeyim.
Mutlu değil misin?
Hı.
Ha?
Yap yap ayaklarını. Yap ayaklarını yap. Yap sürekli.
Diğer bisikletleri hep biz sürüyorduk. Bunu bundan sonra sen süreceksin.
Rana sürecek.
Sanırsın mı?
Evet, ben tutmayacağım artık bu iş.
Niye?
Hadi.
Ama ya.
Tamam, şimdilik böyle de hani bu kendi kendine sürülen bisikletlerden.
Evet.
Bırakın bakayım. Ben de yatayım.
Bırakayım bakayım.
Hani gitmiyor.
Hadi yap.
Hani kendisi.
Yap.
Kendi kendine giden bisikletlerden değil dedim zaten.
Kendin yapacaksın. Hadi bas ayağını yine. İleri geri, ileriye. Hadi azıcık gidiyor. Yap, yap. Bas, bas, bas. Bas. Yönünü de ayarla. Bak sağa gidiyoruz. Düz yap. Hı?
Wow, tam prenseslik olmuş bu ya. Her tarafı da pembe pembe.
Hadi bas.
Bisikletçi.
Bas pedallara bas.
Son bisikletimiz var. Yoksa onu ben alırım.
Bas pedallara bas bas.
Ya.
Pedalını bas. Ay, heh, ileri. Heh, aferin. Bak nasıl güzel basıyor oğlum.
Vay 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 kızıma.
Gidiyor.
Evet. Hadi bas.
Tırtıklıyorlar.
Evet.
Sağ bakkal olmaz.
Rana, bu bisikleti tam böyle kullanmaya başladığında nanana bebek alacaksın ondan sonra da.
Allah köpek.
Rana. Ayağını bas, unutma. Bas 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 pedallara.
Allah.
Dur motor geliyor, oraya gitme. Heh. Bas pedallarını. Bas bas bas. Yine hızlı gidelim bas.
Ay şuradan geçip
Annene gösterelim de.
Şu yukarıya çıkalım. Yukarıdan böyle kendini aşağı doğru salsın bir.
Tamam. Bas pedallara bas.
Bir ayağa bir sol. Bir sağ.
Evet. Hadi.
Öyle yarım yarım değil ama tam yapacaksın ki o zaman senin ayakların gelişecek.
Tam yap.
Yarım yarım pedallarsan öğrenemezsin.
Heh.
Beni kapatın. Saklanmak
Hayır, bisiklet <laughs> neden kalmadı?
Az sonra.
Bas pedala bas.
Bisiklet.
Rana, sen Melek ablan kadar yorulmamışsındır ha.
Evet. Hadi bas. Fren basmadığın için yoruluyorum. Bas pedala. Bas. Bas. Aferin.
Oha.
Şimdi buradan döneceğiz. Biz seni sadece arkandan tutacağız.
Sola mı dönelim?
Böyle dön direkt aşağı doğru. Ben aşağıya doğru iyicene kayayım.
Şöyle. Hadi bakalım.
O kendisi artık pedallasın. Sen sadece arkadan böyle hafiften tut.
Evet. Tamam.
Heh.
Bas pedallara. Bas, tutuyorum ben seni yine. Yönünü ayarla buraya. Yönünü ayarla. Tamam.
Sen bak, bisikletin
Bas bas bas.
kolu sende. Sen ne tarafa çevirirsen o tarafa gider. Onun için düzgün tut.
Şöyle dümdüz ileri yap.
Baba ama geri geri gidiyorsun,
Heh.
Hadi hadi.
yetişemiyorum.
Hadi.
Hadi bas.
Hadi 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 hadi. Tam çevir ama tam pedalla, tam pedalla.
Bas bas bas. Evet bak kendin sürüyorsun. Bas.
Geçtim bir.
Bas hadi. Bas pedalı bas. Bas yine bas. Bas.
Bir arkaya bir öne. Bir arkaya bir öne.
Vallahi Rana çok güzel sürüyorsun bak işte.
Ay bak öğrendim.
Heh, pedalla ama tam pedalla.
Bas bas pedala.
Ben acıktım.
Tamam, yeni yedik.
Acıktım. Acıktım.
Tamam, bisküvi ye orada.
Sakın yiyeceğim artık.
İyi bakalım. Nasıl bir deneyimdi? Güzel miydi? Ha?
Güzeldi ama hafiften kötü.
Hayır, bin biraz daha bin.
Ya şunu yiyeyim mi?
Ye hadi ye.
Oturayım hatta ben buraya.
Çabuk öğrendi ha.
İşte tam pedallasa. Tam pedallamayı öğrendi mi kendi?
Yine de basıyor.
Kapacak. Hı.
Allah! Omuzum tutuldu.
Rana o çikolatalı biliyor musun cips?
Ne?
Bir bak tadına.
İçinde mi çikolata?
Evet. Onu da tanıt cipsi Rana. Yeni cips paketini. Çikolatalı cips. Önünü göster. Cipsin önünü göster. Hı?
Evet. Rana bisikletin çok güzelmiş ama ya. Ben çok bayıldım.
Ben gideceğim ya.
Hadi.
Hadi sür.
Sinirim bozuldu.
<laughs> Tamam o zaman arkadaşlarına bay bay de hadi.
Gidiyorum ben.
Bay bay yap.